Evet arkadaşlar selamlar. Yine bir eğlenceli iş makineleri çalışmalarıyla bunları izleyerek sizlere bir arkadaşımızın mesajını okuyacağım. Sonra da cevaplamaya çalışacağım. Böyle bir sohbette olalım istiyorum. Bakalım faydalı bir video olacak mı? Okuyorum. Gökhan diye bir arkadaşımız biraz eski yazmış ama olsun, yeni gördüm. Öncelikle selamun aleyküm Kerem Ustam. Sizi YouTube'dan gerekse diğer sosyal ağlardan takip ediyorum. Çok güzel videolar vs paylaşıyorsunuz. Çok eğlencelisiniz. Teşekkürler. Severek takip ediyorum sizi. Eğer sizin de yapabileceğiniz bir şeyse benim sizden bir isteğim, ricam var. Ben hep çocukluktan beri kepçe operatörü olmak istiyorum. Güzel. Hep hayalim bu benim. Bir türlü gerçekleştiremedim. Siz de anladığım, gördüğüm kadarıyla çok iyi bir operatörsünüz. Bu tartışılır arkadaşlar kesinlikle. İyi bir ustasınız. Belki böyle anlatım ve öğretim, iyi niyetle bilgilerimi aktarma konusunda iyi bir usta olabilirim belki o da. Benim sizin gibi bir ustaya, öğreticiye ihtiyacım var ama bu çok zor arkadaşım. Sen başka bir şehirde yaşıyorsun, ben başka bir şehirde. Böyle bir imkanım yok. Seni ikamet ettirmek gibi, vakit ayırmak gibi bir imkanım gerçekten yok. Bana bu konuda yardımcı olabilir misiniz? Gerçekten buna ihtiyacım var. Benim elim çabuk alışır. Ne güzel. Sana tavsiyem bulunduğun, ikamet ettiğin, kendi şehrinde, evinin yakınında, mahallende, oralardaki ustalardan mutlaka birini ikna etmen, birilerini makinacı olsun, operatör arkadaş olsun. Bu konuda yardımcı olmaları, yardım alman. Çünkü bu şart. Yani uzak bir yerde bu işi öğrenmen 100 ihtimalden sadece 1-2, bir taş ocağında bir yerde çok zor şartlarda 1-2 arkadaşlar. Çünkü artık eskisi gibi kimse kolay kolay dışarıdan yağcı almak istemiyor. Hele ikameti uzakta olan başka bir şehirden çok zor, çok uzak bir ihtimal. Devam edelim. Sizi fazla yormam, yüzünüzü kara çıkarmam. Söz verebilirim. Size inşallah kısa zamanda mesajlarımı görürsünüz. Oo, çok özür dilerim ama oturup işte videoların altında yorumları okumuyorum. Yani okuyamıyorum, vakit ayıramıyorum. Çok yoğunum aşırı. Ondan sonra işte mesajlar okuyayım, mesajlara cevap vereyim. Arkadaşlar her şeyden önce takdir edersiniz ki ben de sizin gibi kendi işim ve kendi ekmeğimin peşindeyim. Ve bu kolay olmuyor. Yani otur akşama kadar birçok yüzlerce mesaj oku, yüzlerce yorum oku. Bu arkadaşların gönlünü al, bunlara cevaplar ver. Yani böyle yaparsam kendime de vakit ayıramam da zaten size de bütün mesajlara cevap vermeye vakit yetmez gün yani. Bu zor bir iş yani yapamam. Yapamayacağım bir şey. İstemediğim için değil. Yani imkanım olmadığı için anlayın beni, kusura bakmayın, olur mu? Bu numaradan bana ulaşırsanız demiş arkadaşımız. Ha, bu arada ben bu arkadaşa mesaj olarak cevap vermişim. Evet, aynı şeyi söylemişim. Gökhan, ben çok yoğun bir insanım. Kendi işlerime bile yetişemiyorum. İş makinelerini de bu ara biraz ihmal ettim. Bu işi öğrenmenin tek yolu ikamet ettiğin ilde, ilçede bir makine bulman, başka türlü imkansız gibi. Allah'a emanet ol. Bay demişim hatta. Cevaplamışım. Konumuz çok önemli bir konu. Sade bu arkadaşımız Gökhan arkadaşımız değil. Çok yani Yüzlerce mesaj var yardım isteyen. Böyle bir imkan başka bir şehirde, başka bir yerde bilmediğiniz bir konu. Hani şöyle olabilir. Referanslı ve tecrübeli, çok iyi tecrübeli olduğunuz bir konu olur, bir ustalık olur, bir vasfınız olur. O zaman başka bir şehirde direktman o ihtiyaca gidip hemen iş bulabileceğiniz, müracaat edebileceğiniz bir durum olur. Oradaki insanların da ihtiyacı olacağı için referanslı ve tecrübeli birine sizi alıp ikamet sorununuzu da çözüp başka şehirlerde, hatta başka bir ülkede bile yapabilirsiniz. Bilmediğiniz bir konuda, eğitime ihtiyacınız olduğunuz bir konuda takdir edersiniz ki gittiğiniz yerlerde işe girme sorunu olacak. İşe girme sorunu olduğu için ekstradan ikamet sorununuz da işe girme sorununu katlayacaktır. Yani işe girmenizi tamamen sorun yapacak. İkameti olmayan başka şehirden birisi özlediği zaman gidecek, özlediği zaman kaçacak. İşte onun ikamet için yer tutulması lazım, maddi yük olacak vesaire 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 tehlikeler olacak acemi kişi için. Uzaktaki annesi babası çevresine diyecek vesaire vesaire. Birçok sebepten dolayı insanlar bırakın dışarıdan ikamet olan birisini, yakınlarında çevresinde bile ikamet olan başka kişileri belki yağcı olarak yetiştirmek, öğretmek, eğitmek için işe almıyorlar artık. Yani genelde herkes makineyi alıyor. Ya kendisi biliyor ya da işte tecrübeli, bilgili operatör çalışan alıyor, tecrübeli, bilgili veya kendi içerisinden işte oğlu, yeğeni, şudur budur yetişiyor. Onları yetiştiriyorlar. Çünkü onlar işin içinde oluyorlar. Şuraya koş, buraya koş, şunu yap, bunu yap. İhtiyaçları oluyor. Onlara yardım ediyor. Bu arada da makinayı kullanmayı, işi, her şeyi öğreniyor. Diğer şehirlerden, kasabalardan birisini yağcı almaları yani çok nadir. %1 demeyeyim de binde bir, kendiniz de biliyorsunuzdur. O yüzden bu sorunu nasıl çözeceğiz usta? Biz öğrenemeyecek miyiz? Biz bu işi yapamayacağız mı dediğinizi duyuyorum. Evet, kararlı olan, inançlı olan her konuda mutlaka başarıya ulaşır. Hiç kimse yardım etmese bile araştıra, uğraşa, yırtına, düşe kalka yine yapar, yine yapar. İstek varsa içinizde, istiyorsanız yaparsınız. Ha, kolay olması için ne yapmak lazım? Öğrenmek, bilgili olmak lazım. Yani yakınınızdaki kolay ikamet, kolay ulaşım, kolayca gidip gelebileceğiniz en yakınınızdaki yerlerden başlayın arkadaşlar. Oradaki operatör arkadaşlar, oradaki makineci arkadaşları ikna edin. Hiç sağa sola, tamam bak ne güzel bana yazmışsın, ben sana bu konuda yardımcı olamadım ama doğru yolu anlatıyorum. Bu da güzel yani. Bu girişim de çok güzel bir girişim. Benden bir iş konusunda sonuç alamasan da ne yapacağın konusunda sonuç aldın. Yani burada çok başarılı oldun aslında. Ne yapacaksın? Yakınındaki yerlerden ulaşımı, ailene ulaşımı, evine ulaşımı kolay yerlerden. En önemlisi de evinden işine olan mesafede ulaşımı kolay olan yerlerden, yani işine kolayca ulaşabileceğin bir yerden kendine iş bulmayı veya gerekirse, bakın arkadaşlar bu çok önemli, ben bunu zamanla yaptım, veya gerekirse maaşlı çalışmayı boş verin, onun yanına sohbet için takılın, ona yardım edin, sohbet edin, arkadaş olun, işi dinleyin, işi bakın, yapışına bakın, öğrenin. Gerekirse yani ücretsiz çalışın. Anlatabiliyor muyum? Başarıya gitmek için ne yapar insan?
İstekli insan her türlü yolu dener, yapar, başarır, zirveye çıkar, ta zirveye çıkar. Her şeyi öğrenir. Operatörlüğü öğrenir, harfiyatçılığı, o işi nasıl yaptığını ileride makinalarını çoğaltabilir, en zirveye de çıkabilir. Yani her türlü işi yapabilir. Yeter ki içinde istek olsun. Sorunlar olacaktır. Sorunları çözme yeteneği olsun. Azmi olsun. Düşe kalka bakın. Sorunları çözme isteği olsun. Her sorunu aşar, o işi yaparsınız. Buna nereden başlamak lazım? Her şeyde olduğu gibi en yakınınızdan, ilk hemen ayağınızın ucundaki ilk basamaktan başlamak lazım ki diğer basamaklara doğru ilerleme şansınız olsun. Çünkü biliyorsunuz ki kimse sıfırdan üçüncü basamağa, üçüncü basamaktan son basamağa doğru bir atlayışla gitmesi aşırı zor olur, imkansız olur. O yüzden en yakınınızdan, ayağınızın yanındaki ilk basamaktan başlayıp o şekilde tırmana tırmana zirveye doğru devam. Tam gaz.